Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. 29 Ekim 2019. Arkadaşlar ip gibi dizilmişler. Karaköy Boğaz'a bakan kısımdayız şu anda. Bayağı bir kalabalık, izni gören arkadaşlar. Vatandaş atlamış Eminönü'ne diyebiliriz. Otobüslerde ücretsiz zaten. Oh mis. Hadi bir bakalım arkadaşlar, balık turumuza ispari geliyor oradan gördüğünüz üzere. Aşağı yukarı kıyıdan bir 15 metre ileride İspar'ın geldiği yer. Başlayalım turumuza arkadaşlar. Hiç kesmeden sadece ara bölümlerde videoyu durdurarak kendi gözünüzle gezer gibi gezelim arkadaşlar. Kefal, kefal. Malum kıyı kısımda kefal çıkıyor. Küçük küçük gümüşler. Kefal, ispari karışık. İzmarit, 4 tane zargana, istavrit. Güzel istavrit yapmış. Kova rahat bir 5 kilo var kovada. Veya 4 kilo diyelim, abartmayalım.
Abin yan tarafında bak. Gece sandalye gidelim. Öyle mi? He? Ne diyorsun kardeş?
Dün un kapanında arkadaşlar avımızı yaptık. Maalesef balık alamadık. Yani 3-5 tane istavrit aldık sayılmaz zaten o da. Ama un kapanı İMC Galata'ya bakan kısım, kıyı kısım fena değildi işte. Bir iki tavalık çıkartmışlardı. Pek zayıf gözüküyor balık durumu şu ana kadar. Çinekop'tan eser yok şimdi. Gördüğümüz kadarıyla. Belki bu saatten sonra bir iki tane çinekop çıkabilir.
Ufaktan ufaktan istavrit başlamış gibi. De kıraça. Arkadaşlar yarısı kıraça. Evet, burada keselim videomuzu. 3-5 tane mezgit çıkmış. Boyları fena değil. İzmarit, istavrit yani. Balık durumu zayıf arkadaşlar.
Ne kadar bu balık?
25 lira baba.
Oo.
Çalışıyor mu hala Serdar?
İstavritin boyu da fena değil. Eminönü Boğaz'a bakan kısım. Arkadaşlar. İstavritlerin boyu bayağı eşek istavrit dediğimiz istavritlerden. Hemen dubanın dibinde.
Çay verim abi, çay, çay, çay.
Gel başkanım.
Burası daha iyi gibi gibi. Karaköy Boğaz tarafından hobidaşlar yemliğe takılıyorlar. İzmarit 3-5 tane. Tane iyi. Bu bölümden arkadaşlar izmarit, istavrit karışık çıkıyor. Oo, amcam kefal izmarit doldurmuş. Ara ara çok büyük izmaritler geliyor. Babam rast gelsin.
Şampiyon rast gelsin şampiyon. Evet arkadaşlar, bir de karşı tarafa bir bakalım. Eminönü Boğaz'a bakan, pardon Haliç'e bakan kısma bir bakalım. Balık durumunu. İzmarit almış arkadaşlar. İzmarit o. Çinekop dedi amcam ya. Amcam çinekop dedi, İzmarit'e olabilir. Eminönü Haliç'e bakan kısım İzmarit tek tük yapıyor. Burası da fena değil. Burası da fena değil arkadaşlar. Sabahtan bu yana 1-2 kilo alan var. Tam çinekop saati diyebiliriz. Bir 15-20 dakika sonra tek tük çinekop yapabilir. Evet. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar. Herkese Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.